Hepinize merhaba P U B G Mobile severler. Heyecanla beklediğimiz P U B G Mobile Espor iki bin yirmi dört sezonu başlıyor. P U B G Mobile Espor Türkiye'nin paylaşmış olduğu bilgiler niteliğinde P M S L elemeleri turnuvasının adı Yıldızlar Ligi oldu. Yıldızlar Ligi'nde yirmi takım mücadele edecek. Turnuva on iki Şubat on Mart tarihleri arasında oynanacak. Turnuvanın ödül havuzu ise yetmiş beş bin dolar. Turnuva on iki on üç Şubat tarihleri arasında oynanacak ön eleme maçları ile birlikte başlayacak. İki günde toplam on iki maç oynayacak olan on altı takım arasından ilk sekiz takım lig aşamasına katılmaya hak kazanacak. İlk sekiz dışında kalan takımlar ise elenecek. Lig aşaması toplam yirmi takım ile başlayacak ve iki haftadan oluşacak. Bu iki haftalık süreçte takımlar hafta içi maçlarında karşılaşacak ve yirmi takımdan on altısı süper hafta sonuna kalacak. üç Mart tarihinde sonlanacak olan süper hafta sonu mücadeleleri sonucunda ilk on altı takım finallere yükselmeye hak kazanacak. Finaller ise yedi, sekiz, dokuz, on Mart tarihleri arasında oynanacak. Finallerde her gün altı maç oynanacak ve yirmi dört maçın sonunda zirvedeki takım şampiyonluğu elde edecek. Yıldızlar Ligi'nin ödül havuzu ise yetmiş beş bin dolar olarak belirlendi. P M P L'in yerini P M S L'in alması sonucu yerel liglerin pasta payı azaldı. Yıldızlar Ligi'nin lig şampiyonu iki bin dolar ödülün sahibi olacak. Finallerin şampiyonu ise yedi bin dolar alacak. Turnuva M V P'si ise bin dolar ödülün sahibi olacak. Bununla birlikte P U B G Mobile Espor Türkiye yönetimi P M S L partner takımları ile ilgili bir açıklama yapmadı. Ayrıca Yıldızlar Ligi'nden de kaç takımın P M S L'e yükseleceği de merak konusu. Partnerlik alacak takımların S iki G Esports, R C B Esports, Fire Flux, Chaos Foot Esports, Wildcats Nextria olması bekleniyor.
Yapabilirdi ama e, onu da denemedi, vazgeçti.
Digipin Master turnuvasında final heyecanı başladı.
Şu anda burada Black Espor yaralarını sarmış durumda.
on altı takımın şampiyonluk için mücadele ettiği turnuvada finallerin ilk gününü Furiosarox Esports elli üç puanla lider tamamladı.
Mimis ayakta, Phoenix ayağa kalktı. Rip Seven ayağa kalktı. Sasuke indirdi. Şu anda Calse tek başına burada yaşam mücadelesini devam etmeye çalışıyor.
Turnuva cumartesi ve pazar günleri oynanacak maçlarla tamamlanacak ve şampiyon belli olacak.
Yunus üzerine doğru gidiyor. Cover denemeleri var. İki oyuncu yere indirdi. Son bir oyuncu ayakta.
Melisa Esports'ta yaprak dökümü sürüyor. Takım geçen sezon kadrosunda bulunan Lewis ile yollarını ayırdığını duyurdu. Yapılan açıklamada anlaşmalı olarak P U B G Mobile oyuncumuz Eser Lewis Çalışkan ile yollarımızı ayırmış bulunuyoruz. Takımımızdaki katkıların ve gösterdiğin performans için içten teşekkür ederiz. Gelecekteki kariyerinde başarılar dileriz ifadelerine yer verildi. Lewis takımıyla geçtiğimiz sezon P M P L güz mevsiminde P M P L şampiyonluğu yaşamıştı. Bir yandan transfer çalışmalarını da sürdüren Melisa Esports geçtiğimiz günlerde kadrosunu açıklayacağına dair paylaşımda bulunmuştu.
Furiosa Esports yaptığı açıklama ile birlikte Falconist ile karşılıklı olarak yolların ayrıldığını duyurdu. Yapılan açıklamada P U B G Mobile takımımızın kıymetli oyuncusu Yiğit Taha Falconist Kudal ile karşılıklı olarak yollarımızı ayırıyoruz. Bugüne kadar takımımıza kattığı her şey için kendisine teşekkür eder, kariyerinde başarılar dileriz ifadelerine yer verildi. Falconist geçtiğimiz günlerde Chaos Foot Esports ile sözleşme imzalamıştı. Furiosa Esports'un ayrılık açıklamasını biraz geç yapmış olması da sosyal medyada konuşulan bir diğer konu oldu. Haber bültenimize devam etmeden önce bu tarz içeriklerin devam etmesi için sosyal medya kanallarımızdan bizi takip etmeyi unutmayın. Özellikle haksız bir şekilde kapatılan Instagram sayfamızı yeniden canlandırmak adına bizi Instagram'da desteklerseniz sevinirim. Bundan sonraki paylaşımlarımızda bütün kanallarımızda aktif olmayı planlıyoruz. Fireflux Esports Amigo'yu influencer olarak kadrosuna kattığını duyurdu. Yapılan açıklamada P U B G Mobile sunumlarının gözbebeği Anıl Amigo Çelik artık Fireflux Heat'te. Aileye hoş geldin Anıl Çelik. Yanında kimi getirdin acaba? İfadelerine yer verildi. Yıldızlar Ligi'nin başlamasına sayılı günler kalmışken Fireflux'ın yeni transferlerinin de açıklaması bekleniyor. R C B Esports, Loxy ve Wild'ı yayınladığı bir video ile duyurdu. Regnum Carya Esports geçen sezonki kadrosunda yer alan Wild ve Loxy ile yola devam kararı almıştı. Bu devam kararını ise göndermeli bir video ile paylaşmayı tercih ettiler. Yapılan açıklamada bu ikiliyi daha önce rüyanızda gördünüz mü? Zaten sadece rüyanızda görürsünüz ifadelerine yer verildi. Loxy ve Wild, Regnum Carya'nın P M P L elemeleri oynadığı dönemden beri birlikte oynuyor.
Oğlum Mahmut, bir rüya görmüşüm, gidiyordum lan, çok korktum.
Ne gitmesi oğlum? Olmam gereken yerdeyim.
Aslan kardeşim benim be.
Loxy ve Wild geçen iki senenin ardından Regnum Carya Esports'a P M R C iki bin yirmi üç şampiyonluğunu getirmeyi başarmıştı. Loxy ise bu turnuvada M V P olmayı başarmıştı. Wild ise iki bin yirmi üç P M P L bahar mevsiminde M V P oldu. Bu başarılarla adından sıkça söz ettiren iki oyuncuyu takımda tutan R C B Esports yönetimi, Sylas ve Kisyu eklemesini de yaparak hem P M S L'de hem de P M G C'de önemli başarıları hedeflediklerini gösterdi. R C B Esports, Wild ve Loxy'yi açıkladıktan hemen sonra koçunu da açıkladı. Daha önce Regnum Carya'da çalışmış olan Apokalip ile anlaşıldığı duyuruldu. Açıklamada Deniz Apokalip Daşçı, P U B G Mobile takımımıza head coach olarak dahil oluyor. Aramıza hoş geldin Deniz. Birlikte nice başarılara ifadelerine yer verildi. Ayrıca takım mainlerini de açıkladı. Erangel'de Rozhok ve Ruins etrafının yanı sıra Gatka'nın batısında kullanacak olan R C B Esports, Sanhok'ta Painan bölgesini main olarak tercih etmiş durumda. Miramar'da ise Pecado main olarak kullanılacak.
R C B Esports takımını ve koçunu açıklayarak yeni sezona hazır olduğunu duyurdu. Bununla birlikte Regnum Carya Esports takımlar sorumlusu Murat Bayraktar gündeme dair açıklamalarda bulundu. Sylas transferi hakkında sorulan soruya, sene başında I G L'imizle yollarımızı ayırdıktan sonra Sylas transferi gerçekleşti. Eğimi çok kuvvetli olan bir kadroyu kim yönetebilir diye düşündüğümüzde aklımıza gelen tek isim Apokalip oldu ve takımı ona teslim ettik. E-spor'da drama sürekli var. Sylas'a şu anda çok fazla haksızlık yapılıyor. Linç ediliyor. Sylas'ın bir sözleşmesi yoktu ve artık Sylas benim sözleşmeli oyuncum. Bu konu hakkında daha fazla bir şey söylemek istemiyorum. Discord gruplarında teşkilatlanıp gönderilerimizin yorumlarına saldırmaları da bizi daha da çok hırslandırıyor. Sylas'ı daha da hırslandırıyorlar. Onlar da bu hareketleri Sylas'ın ne kadar hırslı olduğunu bilmeden yapıyorlar sanırım. Yanılıyorlar. Kendilerine sabırlar dileyip en iyi cevabı sahada vereceğimizi düşünüyorum cevabını verdi. Gündeme düşen bu açıklamaların ardından ise S iki G Esports takım menajeri Sevinç Çiftçi, vereceğiniz maaşı bile bana sorup ne kadar zam yapmanız gerektiğiyle ilgili benden öneriler alan bazı menajer arkadaşlarının talihsiz açıklamaları beni çok güldürdü açıkçası ifadeleriyle Murat Bayraktar'a üstü kapalı bir şekilde cevap vermiş oldu. Dış basından haberlerle bültenimize devam edelim. Hong Kong temsilcisi olan Talon Esports yeni kadrosunu duyurdu. P M S L'de mücadele edecek olan takım eski EVOS oyuncuları Misery, Redface ve Linux'i kadrosuna kattı. Lynx ve Axel ise takıma yeni katılan oyuncular oldu. EVOS'un dağılmasının ardından Zaxi ve Laxi kardeşler de eski takımları Bigetron'a dönmüş oldu. Buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Ayrıca videoya yorum bırakarak bizlere destek olabilirsiniz. Hepinize iyi günler, sağlıcakla kalın.